Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Lucky Block'un nasıl yüklenir onu göstereceğim. <clears throat> İlk öncelikle indirmek için bulmam lazım Mods for Minecraft P ve de Blocklahuncer. Benim şunu silmem lazım. Önceki kanalımda göstermiştim Lucky Block modunu. Bende var çünkü Lucky Block modu. Lucky Block modunu zaten bilenler vardır. Mods'ta giriyoruz. Ondan sonra şurada Lucky Block çıkıyor. <clears throat> Install'e basıyoruz. Import'a basacaksınız ama ben de basılmıyor. İşte sonra İngiliz anahtarına tıklıyoruz. Magi mod 1'e tıklıyoruz. Size çıkmazsa şuna basarsınız. Şurada Lucky Block diye. Onu tam enable yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir tane şey mi? Bir tane dünyamıza gerek. Yok, bir tane dünya açalım. Ne ya? Altın bloklarda bizim Lucky bloğumuz oluyor. İşte Lucky blok çıkmıyor. Neden? Eşya çıkmıyor. İşte şurada dizi bir yer yaparsınız, Lucky block yarışması falan yaparsınız işte. Öyle falan böyle kötü şey çıkıyor. İşte böyle falan yani. Ama bu altın bloklar mod modunda ortaya çıkar yani. Mod modu değil de mod modundan şey yapmanız lazım, onu satayım işte bu yeter. Bu adam. İşte böyle yani. Güzel modlar var işte. İşte güzel bir mod yani. Bu dünyada bir işte. Ben onu anlattım işte. Yapacağımı yaptım ya. <clears throat> Gir. Ama mikrofon şarjı bitiyor. Şimdi ayarladım, tamam. Mikrofon. Videoda mikrofonumu ayarlıyor mu? O kadar da şey değil ya.
Facecam koysaydım iyiydi ya. Facecam koyabilsem. Artık facecam koyamıyorum ki oğlum ya. Nasıl koyacağım facecam? Facecam'in modası geçti. Allah. İlla da facecam koymamıza hiç gerek yok. Hala facecam istiyoruz. Koyduk bir kere ya. Allah Allah. O facecam'le bayağı oyunu buraya kastırdıydı işte. <laughs> Allah Allah. <clears throat> Şöyle. Ya yine TNT modu çıktı ya. Evet, bu TNT'yi Lucky Block'unuzu patlatabilir işte. Lucky Block'un yanındaysa TNT patlıyorsa yok edebilir Lucky Block'unuzu. Ana bakın işte şurada güzel şeyler de çıkıyor. Bir de şu çıktı, görüyorsunuz değil mi? Ayı gibi. İşte hani böyle değişik şeyler çıkabilir. Minecraft şey yapalım final bölümü değil, neden gelmiyorsa. Çünkü bu evinin işte Eymen Mert'in işte Mert diyeyim ya. Mert'in telefonu bozulduğu için gelmiyor. Onsuz devam edemiyorum şehir yapımına. Onsuz asla devam edemem. <coughs> Tamam. Şöyle görüyorsunuz işte eşyalar falan çıkıyor. Bundan çıkıyor ama bunun içinde kalabiliyorsunuz, ölüyorsunuz işte. Sonra da çıkamıyorsunuz. Ama blok koya koya çıkarsınız ya. Bloğunuz varsa tabii ki de. O suyu durdurmanız lazım ilk önce. Ondan sonra şey yaparsınız. Bir de yarışma düzenliyorsanız ben gösterdiğim için yarışma düzenliyorsanız bana da ayırın bari. Ben de katılayım. Ben size yardımcı olacak şeyler yapmaya çalışıyorum işte falan böyle. Yarışma düzenliyorsanız beni de çağırın. Yani ben bayağı istiyorum yarışmayı çünkü hiç yarışma katılmadım ya. Yarışmaya katılsam da işte katılamıyorum ki. Bana da neden istiyor. Stone verecek. Bundan verdi. Bak bunun hiç özelliği yok işte. Too Many Items bayağı kötü. Sen ne yapıyorsun lan Creeper? Senin renginden bir istiyorum. Senin rengini yapamayık. Bu hala sevdi rengi. Allah.
Patlama patlama. Hoppa. Ya gitti ya bloklar. İşte öyle güzel şeyler de yükleyebildiğinizden de kötü şeyler de çıkmıştı. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Hadi bay bay.